Nasıl evrildiğini tespit edebilirsiniz. Bunu çok önemli çünkü Türkiye'de e, İslam düşüncesi, İslam medeniyeti, İslam felsefe, bilim, tarih okumanın önemli problemi ilk dört yüz yılla sınırlı olması, daha sonraki gelişmeler kesinlikle itibara alınmıyor. Çok parça, bölük pörçük ve uzmanların e, konusu haline gelmiş. Zihniyetimize ya biz sanki, yani düşün biz hani biz derken kültürel bazda diyorum, dokuz yüz altmıştan sonra İslam dünyasına girmişiz. Ama altı yüz ile dokuz yüz arasındaki kültürün içinde yaşamaya çalışıyoruz. Yani biz Müslüman olmadan önce bu kültür bitmişti. Adam İbn Sina ölmüştü. Alper Tunga ölmüştü yani. Hani öyle bir şey var ya. Ay, ne, neydi? Marx öldü, Einstein de öyle, ben de kendimi hissetmiyorum. Şimdi bunu bütün söylemlerde görebilirsiniz, televizyonlarda, ötede beride. İslam üzerine tartışılıyor, tartışıldıkları şey ilk dört yüz yıl. İlk dört yüz yıl. Yani adam Selçuklu, Osmanlı kendi mensup olduğu kültürel, tarihsel süreci bile dikkate almıyor. İşte Bakillani şöyle dedi, Kadı Abdülcebbar şunu yaptı, efendim Farabi. Güzel, bunu bilenin de babacığım, yani onların kurduğu, ortaya geliş, sürdüğü fikirlerin devamı var. Peki bu niye devam edilmiyor? Bu tarih okuma biçimini sorgulamamız gerekiyor. Sonuçta ortaya ne çıkar? Mesela adam rahatlıkla şunu söyleyebilir. Osmanlı'da hiçbir felsefe yok. Ben böyle bir toplantıda bunu söyleyen adama dedim ki tamam, yok. Bir felsefi meseleyi ele alalım. Siz seçin dedim. Bilgi teorisinden, ontolojiden, metafizikten, mantıktan, ahlaktan. Bunu milattan önce altı yüzdeki kurgusundan itibaren ele alıp Selçuklu Osmanlı üzerinden devam edelim. Bak ben kendi alanımla ilgili bir şey söylemiyorum. Yani söylersem zaten ne olduğunu da anlamazsın ama senin seçeceğin bir problem. Felsefenin ne olduğunu bilmiyor adam. Yok diyor. Ha niye? Okuduğunu da anlamıyordu ondan. Razi'den sonraki felsefe metinlerini okuduğunuzda anlayamazsınız. Anlamadığınızda yok dersiniz. Çünkü o sizi rahatlatır. Allah aşkına şu tarihçiler entelektüel tarihten elini çeksinler. Hangi felsefeyi biliyorsunuz? Hangi bilimsel sorunla uğraştınız? Hangi bilimde uzmanısınız da var yok diyorsunuz? Sen üzerine alınmaz çünkü sen onlardan biri değilsin. Yani matematik mi biliyorsun, fizik mi biliyorsun, klasik hareket teorisini biliyorsun, yanma teorisi mi, nedensellik teorisi, hangi şeyi biliyorsun da var ya da yok diyecek mercide kendini görüyorsun.
İki boyutlu düşünüyoruz. Üçüncü boyut yok. Nedir o? Mefhum yok. Lafızla. Baktığı zaman o metni, yani İbn Kemal'in, hadi İbn Kemal çok zor bir metin, zor bir yazardır. Taşköprüzade'nin hangi metnini okuduğunda, anladığında, o metnin ele aldığı felsefi problemi tarihsel köklerine geri giderek idrak ettiğinde orada yeni bir şey söylüyor mu ya da yeniden bir ifade var mı yok mu karar veriyorsun. Karar demek farklı görüşleri dinleyerek bir nihai sonuca ulaşmak demektir. Neye göre karar veriyorsun? Hangi ölçüde göre konuşuyorsun? Ee, kafa gazı. Kafa gazı.